Ülkede tabii mikserler var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, suç örgütü lideri Sedat Peker'in hedefinde olan Süleyman Soylu için İçişleri Bakanımızın yanındayız açıklamasında bulundu.
İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'yu hedef alan saldırıların gerisinde ülkemizde sağlanan bu huzur ve güven ikliminden duyulan bir rahatsızlık var. Terör örgütleri gibi suç örgütleriyle mücadelesinde de İçişleri Bakanımızın yanında olduk, yanındayız ve yanında olacağız.
Partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuşan Erdoğan, Binali Yıldırım'ın oğlu üzerinden hedefe alınmasının asıl niyeti gösterdiğini kaydetti.
Hedefin İçişleri Bakanımız değil, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası gayretleri olduğunu anlamak için kullanılan araçlara ve onları kullananların silüetlerine bakmak yeterlidir. Ülkemizde yıllarca bakanlık, başbakanlık ve meclis başkanlığı yapmış, partimizin genel başkanlığını yürütmüş Binali Yıldırım arkadaşımızın da oğlu üzerinden hedefe alınması asıl niyeti gösteren bir başka işarettir.
Erdoğan, suç çetelerinin mensuplarını dünyanın neresine kaçarlarsa kaçsınlar, ülkemize getirip yargıya teslim edene kadar peşlerini bırakmayacağız dedi.
Şimdiye kadar nasıl şahsımız, partimiz ve çalışma arkadaşlarımız üzerinden ülkemize yönelik hiçbir saldırıya eyvallah etmediysek bu tezgahı da Allah'ın izniyle bozacağız. Hiç endişeniz olmasın. Ve buradan sesleniyorum. Bay Kemal, Bay Meral, size buradan ekmek çıkmaz, boşuna uğraşmayın. Suç çetelerinin mensuplarını dünyanın neresine kaçarlarsa kaçsınlar takip ediyoruz. Tıpkı FETÖ'cüler gibi, tıpkı P K K'lılar gibi bu suçluları da ülkemize getirip yargıya teslim edene kadar peşlerini bırakmayacağız.